Artık üzülmeyeceğim her şeye. Öyle geceden sabaha yorgun çıkmak yok. Umutlarımı bir savaşın mücadelesinde yenilmiş gibi pes etmek ve kan revan içinde mağlup olmuş, onurlu bir savaşçıya yakışmayacak şekilde teslim olmak yok kitabımda. Eğer ki bu hallerime gülüp geçeceksen, korkudan yalan söylüyor ve beni hala seviyor deyip, yokluğuma o çoktan teslim olmuş diyeceksen, benim yerime laf dinlemez bir vefasızlığınla gel. Sen savaş o zaman savaşabilirsen.
Artık ben bir gökyüzünün koynunda yalnızlığıma sarılarak ve hayaller kurarak dinlenmek istiyorum. Senin yerine bir mavi tutsun elimi, İnan ki o zaman karanlıkta bile geçmişe gitmem ve seni özlemem. Senin yerine bir kuşun kanatlarındaki özgürlük nefesime dokunsun ve senin yerine bir yağmur damlası değsin tenime. Bunu ne günahtan sayar ne de öfkelenirim. Bilirim ki seninle beni kandırıyormuş zaman işte ve senden kurtuldum. Özüme döndüm diye şükür ederim Tanrı'ya mutluluktan. Şimdi bende huzur, sende özlem ve acılar. Biraz da sen yaşa benim çektiklerimi. Gör bak nasıl geçiyormuş o hayat zaman.
Evet, kabul ediyorum. Hayatın elinde seninle birlikteyken parçalı bulutlu ve çok uzun süren hüzünlü bir mevsim gibiydik. Ve tam güneş çıktı diye sevinirken her seferinde bir şekilde yağmur olup yağdın gözlerime. Ve her defasında kırık bir aynanın karşısına kuruttum gözlerimi. Üstelik aynanın kırıklığından daha kırıktı yüreğim. Ne gözlerime dokunmayı becerebildin ne de yüreğime. Anladım ki kimse kimsenin bir şeyi bile değilmiş bu hayatta. Şimdi kırık bir aynanın karşısında belki gözyaşlarını kendin kurutursun. O zaman benim ne demek istediğimi çok iyi anlarsın.
Ben artık seninle yaşanan anıları durdurup seni herhangi bir zamana gömerek şimdi kendi anımı yaşıyor gidiyorum. Bu yüzüme mavi bir özgürlüğe döndüm. Sen ise, seni ise geçmişin toprağına gömdüm. İster buna unutulmak de, ister acı dolu bir yürekte ölmeden mezara girmek. Hadi kırık bir yüreğin hayallediği almadan Yaradan'ın karşısına çık. Bakalım o zaman çıkabilirsen.